Ben öncelikle 11. Malatya Kitap Fuarı'nın Malatyalılara hayırlı olmasını diliyorum. Yani bu sene epeyce daha derlenmiş, toparlanmış. Yani ana yayın evleri gelmiş. Bu iyi. Tabii bu sürecin devamlı açısından Malatyalıların rağbet etmesi gerekiyor. Şimdi ben dün sepetime, genellikle internetten alışveriş yapıyorum, bazı kitaplar koymuştum. Sırf burada şey olsun diye, alışveriş olsun, işte gelen insanlar da memnun kalsın diye o kitapları buradan daha pahalıya aldım. Yani bu tercihi yapmak zorundayız. Başka kitabın, kültürün, insanların bir araya gelmesi daha zor olur. Kitap bizim hayatımızda önemli bir yeri var kitabın. Yani benim kişisel hayatımda var ama yani toplumların değişimi, dönüşümü, tarihsel sürecin devamlı açısından kitabın, fikrin, düşüncenin olması gerekiyor. Şu an fikri taşınmasını da kitap aracılığıyla sağlıyoruz. Bu yüzden kitaba tekrar yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu çerçevede herkes çocuğunun elinden tutsun gelsin, büyük büyük kitabı, çocuk çocuk kitabı alsın gitsin derim. En az birer tane kitap alınsın. Tavsiyem budur. Valla kitap almayan bir toplum şu an bu dünyada yaşadığımız mazlumiyetleri yaşar. Yahudiler gelir başımıza bomba yağdırır. Biz sadece elimizi kaldırır dua ederiz. Efendim ekonomik olarak çökeriz. Nesillerimiz kaybolur. Taklitçi bir toplum oluruz. Bir sürü yığınla sorun yaşarız. Yani bunun sabah yatağınızdan uyanıp gece yatağınıza girene kadar bütün eylemlerinizin hepsini başkaları belirlemiş olur. Dolayısıyla burada eğer uzun soluklu yeryüzünde şerefle, izzetle yaşamak istiyorsanız bilgiyi, ilmi, bilimi öncelemeniz gerekiyor. Bunun için de bunun yolda kitaptan okumaktan geçiyor. Yani birebir saymış değilim ama bir miktar tabii tasfiye etmiştim bir dönem. Şu an herhalde bir 50-60 bin civarında kitabım vardır. Ben geniş bir koleksiyona sahibim. Dergi koleksiyonum, imzalı kitap koleksiyonum, günlük okuduğum arşivlik kitaplarım var. Çerezlik okuduğum kitaplar var. Bunlar genellikle şiir ve deneme kitapları oluyor. 5-10 dakikada bir şiir, işte boşluk varsa, mesleğim icabı çok geniş zamanlarım olmuyor. Ama kısa boşluklarda deneme, şiir, kısa öyküler okuyorum. Genellikle roman okumalarımı hafta sonuna bırakıyorum. Bir de sürekli okuduğum kitaplar var. Yani mesela Kur'an okumalarımı hiç sekse bile devamlılık arz eder. Yani ben bir şekilde onu okurum. Bir arada okuduğum, mesela şu an bir arada okuduğum 4 kitap var. Yani aynı anda götürdüğüm.
Dolayısıyla böyle bir kitabı bazen oluyor, oturuyorum, o kitabı bitiriyorum ama bazen de birkaç kitap birlikte okuyorum. Fuara gelen, dışarıdan gelen yayın evlerine, yazarlara, buraya kadar zahmet eden şairlere ve bu organizasyonu tabii bu güzel nitelikte yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum.